Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenmeyen YouTube kanalı Merve Mutlu Dorak'tan herkese bir kez daha merhabalar. Bugünkü videomda ben sizlerle çok fazla bir şey konuşmayacağım. Çok bir şey anlatmayacağım. Bugün konumuzun muhatabı olan Z kuşağı konuşacak. Instagram hesabımdan şuraya bırakıyorum. Ee, Z kuşağına yani doksan yedi ve iki bin on iki yılları arasında doğan gençlere soru sordum. Dedim ki siz kime oy vereceksiniz ya da kime vermeyeceksiniz? Ama bunu parti ismi kullanmadan anlatın, olur mu? Z kuşağı tabii ki zeki insanlardan <laughs> oluştuğu için anladılar ne demek istediğimi. Ve hemen ses kayıtlarını gönderdiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Bu videoya katılan, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İktidarın özellikle son dönemlerde Z kuşağını hedef alan ve, e, sanki onlar aklı baliğ olmayanlar ya da çocuk gibi görerek, ailelerini arayarak oy dönemleriyle alakalı konuşmalar yapacaklarını iddia ettikleri, e, Z kuşağı bakalım seçimlerle ilgili ne söyleyecek? Bakalım kime oy verecek, kime oy vermeyecek? Ben bir şey anlatmak istemiyorum. Bugün top onlarda, onların sesini duyun istiyorum. Z kuşağı sandığınız gibi değil. Ee, diğer kuşaklar belki içine etti ülkenin, belki sustular, sessiz kaldılar ama Z kuşağı gerçekten gümbür gümbür geliyor. Ve ben Z kuşağına birçok kişinin aksine gerçekten güveniyorum. Çok güzel şeyler anlattılar. Onlardan dinleyelim.
Z kuşağı olarak ülkemi parsel parsel satıp buna rağmen halkı fakirleştirip saraylar yapanlara, ülkemin sanatçısından bilim insanına, her kesimden bireyine, aydınına, öğrencisine zulmü reva görenlere, ülkemin asıl değer ve ilkelerine sahip çıkmaya çalışan ben ve benim gibi insanları terörist ilan edip kesimleri ötekileştirenlere oy vermedim, vermeyeceğim.
Ben bir Z kuşağı genci olarak vatandaşlarını dinlemeyen, bir çuval patatese muhtaç bırakan, gençlerinin geleceğini belirleyecek sınavın tarihini sanki çocuk oyuncağıymış gibi oynayıp ülkenin geleceğinin turistlerden daha değersiz olduğunu kanıtlayan, halkı Covid'den ölürken kendisi lebalep salon dolduran, öğretmenine din adamından daha az maaş veren, bir de bakanının çıkıp atamaya gerek duymuyoruz, ücretli öğretmenle yetiniyoruz dediği, kadınlarını, çocuklarını korumayan, aksine korunmasını sağlayan sözleşmeyi tek adamlığını kullanıp tek sözüyle kaldıran, sadece üniversiteli gençliğini değil, her bir vatandaşını gelecek kaygısını en yüksek düzeyde yaşamaya mecbur bırakan bir hükümete oy vermeyi reddediyorum.
Merhaba. E, ismimi söyleyerek başlardım ama ismimin bir önemi olmadığını düşünüyorum. Tıpkı bu ülkede yaşamımın veya hayallerimin ya da hissettiklerimin bir önemi olmadığı gibi. Hepimiz biliyoruz ki bu ülkede bir kadın olarak hayatta kalmaya çalışıyorsak Büyük bir mücadele vermemiz gerekiyor. Ya da okumaya çalışıyorsak yine aynı şekilde büyük bir çaba içindeyiz. Hayallerimiz elimizden alındı. Nerede okumamız gerektiği, nerede çalışmamız gerektiği, ne kadar maaşa tamah etmemiz gerektiği, kimi sevmemiz gerektiği, ne şartlar altında hayatta kalmamız gerektiği hepsi tek kişi tarafından belirleniyor ve bize bunlar empoze ediliyor. Ben bu hayalsiz yaşamı seçmedim ama hayallerimiz elimizden alındı. Hepimizin. Ben bir genç olarak, bir kadın olarak, insanlara kıymet veren biri olarak, bir hayvansever olarak, bir feminist olarak ya da bilmiyorum herhangi birisinin hakkını savunan herhangi birisi olarak bize bunları yaşatanlara oy vermeyeceğim. Biz bundan çok daha iyisini hak ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Z kuşağının fikirleri var. Yani bir başkasına şikayet ederek ya da bir başkasını örgütleyerek onlardan oy almanıza gerek yok. Belki onları insan yerine koyarak da oy alabilirsiniz ama insan yerine koymadığınız için oy alamıyorsunuz daha çok. Neyse. <laughs>
Merhaba, ben İlayda. Ben demokrasiye inanmayacak, Cumhuriyet'in nimetlerinden faydalanmayacak ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını elinin tersiyle itecek bir partiye bir Cumhuriyet kadını olarak oy vermeyeceğim.
Selam, ben Dilay Kaya. iki bin dört doğumluyum ve Z kuşağının ortalarına denk gelen bir genç kız olarak ülkemizin güncel durumuna dair fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Bir asker kızıyım ve bunu göğsümü gere gere söylemekten yılmayacağım. Manipüle etmeye çalışıyorlar, yıldırmaya çalışıyorlar ama asla. İfade özgürlüğümü yeterince kullanabildiğimi düşünmüyorum. Gerek sosyal medyada gerekse günlük hayatta feminizme dair fikirlerimi bile rahatça söyleyemezken bir sistemden, bir düzenden bahsetmek ne mümkün? Eğitimden hukuka, ifade özgürlüğünden L G B T'ye kadar saygısını yitirmiş bir yönetim sistemi istemiyorum. Bir kadın cinayeti haberi daha okumak istemiyorum. Bir çocuk istismarı daha görmek istemiyorum. Ülkenin içine kendi eliyle terörist sokan birisinin L G B T bireylerini terörist demesi oldukça absürt bir durum ve komik. Bu ülkedeki sistemin değişmesi dileğiyle. Teşekkürler.
Aslında konuya nereden başlasam bilemiyorum. Kadınları öldüren, kadınlara şiddet gösterenlerin hiçbir ceza almadığı konusundan mı başlasam? Çok sevdiğim hayvanların haklarının ihlal edilmesinden mi başlasam? Gelecek kaygımdan mı başlasam? Yoksa bir yılı aşkındır evden çıkamayışımdan mı başlasam? Ve bu evden çıkamayışımın hala devam ediyor olmasıyla mı başlasam? Sanırım özeti evet, gelecek kaygım. Ben bir gelecek göremiyorum, gelecek hayalleri kuramıyorum. Meslek hayalleri kuramıyorum çünkü üniversite okuduktan sonra da işsiz kalacağımı düşünüyorum.
Böyle bir yönetime oy vermek istemiyorum.
Merhaba, ben Ceren. on sekiz yaşında Türkiye'de yaşayan genç bir kadın olarak beni dinlemeyen kimseye sesimi zorla duyurmaya çalışmak istemiyorum. Ama yapmam gerekirse yapmaktan çekinmem. İnsanların kendini güvende, mutlu ve özgür hissetmediği bir toplumu destekleyen, kendimi ifade etme hakkımı elimden almayı amaçlayan, milletin refahını sağlayacak kararlardan önce kendi yararları için kararlar alan ya da sevgiyi, aşkı, böyle güzel duyguları sadece kendileri için hak gören kimseye oy vermeyeceğim.
Ben Sena, on altı yaşındayım. Geleceğin yetişkinlerindenim yani. Elbette ki içinde bulunduğum ama rahatsız olduğum şeyler var. Mesela sağlıkta doktoruna değer vermeyen, ailesinin ne zorluklarla okuttuğu öğrencisine iş imkanı sağlayamayan, mevcut durumda okumakta olan öğrencisine bir gecede sürpriz kararlar alarak ondan yeni sisteme ayak uydurmasını bekleyen, çiftçisinden esnafına verilen kararlarla mağdur bırakılan ve halk sağlığını düşünmeyen bir partiye oy vermeyeceğim ve geleceğimi kurtarmak için savaşacağım.
Ben bir Z kuşağı olarak tek adam rejimini onaylayan, İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran, anne olmayan iş hayatına önem veren kadınlara eksik, yarım diyen, Kanal İstanbul projesine tamam diyen, doğayı ve hayvanları katledenlere oy vermeyeceğim. Pandemi süreci olması gerektiği gibi yönetilemiyor. İnsanlar yasaklardan dolayı işsiz kalırken, eve ekmek götüremezken, bu sebepten birçok can intihar ederken, yani birçok can ölürken, lebalep kongreler düzenleyip zaten kötü olan hal iyice korkunç bir hal aldı. Eğitimde fırsat eşitsizliği bin kat daha çoğaldı. Bir genç olarak gelecek kaygısı yaşamama sebep olanlara oy vermeyeceğim.
Ben Zehra, Türkiye'de yaşayan bir gencim. Hayallerimi ve geleceğimi engellemeyecek bir partiye oy vermek istiyorum. Benim fikirlerimi önemsemeyen ve halkı duymayan bir partiye oy vermeyeceğim.
Ben Elif, Z kuşağından bir genç olarak fikirlere karşı olan, kısıtlayıcı, kendi çıkarları doğrultusunda ilerleyen bir partiye oy vermeyeceğim.
yirmi beş yaşında bir kadın olarak e, geleceğe dair hiçbir umudum artık yok. E, umudumu söndüren insanlara oy vermeyi hiçbir şekilde düşünmüyorum. Artık umudu, e, gelecek kaygısını bir tarafa bırakalım. E, bugün kendi, e, düşüncelerimizi, fikirlerimizi özgür bir şekilde ifade edemiyorsak, e, buna engel olunuyorsa kalkıp da, e, tekrar aynı partiye veya aynı iktidara oy vermek, e, bizim kendimize yapacağımız en büyük yanlıştır. Bu sebepten ötürü, e, bundan sonra size oy moy yok.
Merhabalar, ben Ebrar. on birinci sınıf öğrencisiyim ve üniversite sınavına hazırlanıyorum. Hemen hemen iki yıl <laughs> öncesinden. E, çünkü başka bir seçeneğim yok. Yani bu ülke içerisinde kendime ait bir oda sahibi olabilmem için bu sınava her gün saatlerce çalışmak zorundayım.
Yani bunun dışında <laughs> yine okul konusunda eğitim sistemiyle, en son olan olaylarımız, sınavlarımızla basit bir oyun hamuruymuşçasına oynadılar böyle hiç gocunmadan. Sonra sağlık, virüs, yasak diye dolaşıp bir ton öğrenciyi sınava soktular. Yetmedi, gözlerini bile kırpmadan sokakta vatandaşa çat çut ceza kestiler. Kendileri de cidden böyle çok önemli şeyler anlatıyorlarmış gibi çıktılar, her yerde mitingler düzenlediler. Bunların hepsi bir kenara. Bakın <laughs> yani bizi sadece ve sadece cinsiyetimiz yüzünden sokakta gezerken tedirgin olmaya mecbur bıraktılar. Ya da şiddet görmeye, ölümümüze yol açtılar. Yani bunların karşısında elimizden geldiğince fazlasıyla dimdik duracağız, durmaya devam edeceğiz her zaman. Ama bunu yaşamak bile çok lanet bir durumken bizi bunun tam ortasına böyle bıraktılar. Üstüne bir de çok komikmiş gibi, böyle çok eğlenceliymiş gibi saçma sapan tweetlerin atılmasına izin verdiler. Yani bunların hepsi bir sebep ve en önemli bir diğer sebepse katledilen o canım kadınlarımla adeta dalga geçer gibi bir duruş sergiliyorlar. Yani en üzücüsü de şu ki bunlar <laughs> yani ve bunlar gibi birçok şey yaparken adamların asla başları öne eğilmiyor, yüzleri kızarmıyor ya <laughs> asla. Yani bu yüzden de ben onlara asla ama asla oy vermeyeceğim.
Merhaba, benim adım Şehriban. Ben bir Z kuşağı olarak adalet ve hukukun üstünlüğünü tanımayan, benim hak ve hukukuma güvence olmayan bir Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Ekonominin yerlerde oluşu, siyasi kutuplaşma, kendilerinden olmayanlara hakaret etmeleri, dinin bir muhafazakar parti tarafından afyon gibi pazarlanması, demokrasi ve insan haklarındaki geri dönüşler, İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmemesi, kadınlarla ilgili çirkin yorumlarda bulunmaları ve kadını yok saymaları, halkın sıkıntılarını görmezden gelmeleri, işsizlik ve geçim sıkıntılarının had safhada olması sebebiyle ve işsiz bir üniversite mezunu olarak sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapmam gerekirken müracaatçı konumunda bulunmamdan dolayı AK Parti'ye oyumu vermeyeceğim.
Ben bir Z kuşağı kadın olarak İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle yaşam hakkımı elimden alanlara oy vermeyeceğim. Bir gün öldürülürsem davamın peşine insanlık olarak düşmeniz dileğiyle. Unutmayın, hiçbir ölüm sebepli veya sebepsiz cinayeti meşrulaştıramaz.
Medyada olsun, gerçek hayatta olsun, kendimizi ifade özgürlüğümüzün var olmayışı hepimizi kısıtlıyor. İfade etmeye ediyoruz ama sonrasında yaptırımları oluyor. Her konuda geçmiş karşılaştırılıyor. Ama biz Z kuşağı bireyleri sadece bugüne tarafsız bakabildiğimiz için tabii ki diğer ülkelerle kendimizi kıyaslıyoruz.
Bu yüzden iyisini istiyoruz ama bunu dile getiremiyoruz. Sadece eldekiyle yetinmemiz baskısı ve eldeki iyi kötü imkanları yüceleştirmemiz bekleniyor. Gerek eğitim, gerek başka herhangi bir konu sürekli olarak belirsizlik ve değişiklik içinde olduğu için geleceğimize yön vermekte zorlanıyoruz. Okuduğumuz bölümler bile kendi istediğimiz hayallerimiz değil, nasıl iş buluruz, aç kalmayız üzerine oluyor ve alternatif arıyoruz. Bu sebepten iktidara destek çıkamıyorum, çıkmıyorum.
Sanırım bu kadar yeterli. Daha fazlasını benim gerçekten böyle vicdanım almıyor. Benim vicdanım sızlarken gençlerin bu kadar kötü şeyler hissetmesine, bu kadar gergin, kaygılı olmasına acaba sizler, siz sebep olanlar nasıl hissediyorsunuz? Gördüğünüz gibi mevcut seçmenlerimiz gibi değil Z kuşağı. Kör değiller, farkındalar, korkmuyorlar da, haberiniz olsun. Ee, size oy moy yok.